İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Nisan ayında başlatılan Fatih Terim Fonu adı verilen soruşturma Türkiye'nin gündemindeki yerini koruyor. Aralarında Fatih Terim, Emre Belözoğlu, Arda Turan, Fernando Muslera, Selçuk İnan ve Emre Çolak gibi ünlü futbolcuların da olduğu onlarca kişinin Denizbank Şube Müdürü Seçil Erzan tarafından yüksek kazanç vaadiyle dolandırıldığı iddiası ile ilgili her gün yeni bir detay gündeme geliyor. iki yüz on altı yıla kadar hapisle yargılanan Seçil Erzan'ın Asiye Öztürk olaydan başından beri şüpheleniyordu ancak yine de belgelere imza atmıştır diyerek olanlardan haberi olduğunu ima ettiği Şube Operasyon Müdürü Asiye Öztürk'ün de ifadesi ortaya çıktı. Öztürk, savcılıkta yaptığı savunmada hakkındaki iddiaları reddetti. Şimdiye kadar dört veya beş adet içeriğinden haberdar olmadığı belgeyi imzaladığını söyleyen Öztürk'ün, "Benim hatam sadece işlemin ne olduğunu bilmeden imza atmamdır. Hiç kimseye yüksek getirili fon vaadinde bulunmadım. Seçil Erzan'ın kimlerle görüşüp neler vaat ettiğinden haberdar değilim" diye kendini savunduğu görüldü. Son çıkan banka içi görüntülerinde Arda Turan'ın kardeşi Okan Turan'ın getirdiği dolarları alıp sayan Asiye Öztürk daha sonra Seçil Erzan'ın gelmesiyle birlikte aldığı tüm parayı Ali Yörük'e teslim etti. Görüntülerde de dekonta hem kaşe hem de imza attığı görüldü. Öztürk, Seçil Erzan'ın bulunduğu Levent Şubesi'ne tayin olduğundan beri odasına futbolcuların gelip gittiğini de anlattı. Operasyon Müdürü Öztürk zaman zaman Semih Kaya ve Selçuk İnan'la bankacılık işlemi gerçekleştirdiğini ancak şimdiye kadar Fatih Terim ya da Hakan Ateş Fonu adı altında hiçbir söz duymadığını ileri sürdü. Bu arada Seçil Erzan tarafından mağdur edilen bir kişi daha ortaya çıktı. Çorlu'da bir zabıta memuru otuz yıldır tanıdığı Seçil Erzan tarafından beş yüz bin dolar dolandırıldığını iddia etti. Zabıta Hüseyin Eligül ifadesinde otuz yıldır tanıdığı Seçil Erzan'ın bir koyup dört alacağız diyerek kendisini kandırdığını iddia etti. Ancak bu iddianın aksine Erzan'ın evinde bulunan Excel tablosunda Eligül'ün verdiği dört yüz bin dolara karşılık sekiz yüz bin dolar ödendiği yazıyor.